Merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Uzun zamandır YouTube'a video yüklemiyordum. O zaman bir soru bir net serimizin yeni sorusuyla yeni sezona bir giriş yapalım. Herkese şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Hemen soruma bakıyorum. Sorum bir polinom sorusu. Okuyorum soruyu. 3. dereceden bir px polinomu x eksi 2, x artı 2 ve x eksi 3 ile tam bölünebilmektedir. Px polinomunun sabit terimi 24 olduğuna göre px polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Arkadaşlar polinomları nasıl çözüyoruz? Polinomları çözmeye sondan başlıyoruz. Öncelikle benden ne istemiş ve ona bakmam lazım. Px polinomunun katsayılar toplamını istiyorsa benden P1'i istiyordur. P1 neye eşit? Sonra bize ne vermiş biz ona bakalım. Px polinomunun sabit terimi 24 olduğuna göre demiş. Yani ben ne biliyorum arkadaşlar? P0 24'e eşittir. Biliyorsunuz ki polinomlarda katsayılar toplamını bulmak için x gördüğüm yere 1 yazarım. Sabit terim bulmak için de x gördüğüm yere 0 yazıyordum. P0 24'müş. P1'in ne olduğunu soruyor. O zaman benim bir Px polinomuna ihtiyacım var. Peki Px polinomunu nasıl oluşturacağım? Bir kere Px polinomu 3. derecedenmiş. Px polinomu x eksi 2, x artı 2 ve x eksi 3 ile tam bölünebilmektedir. O zaman biz bu polinomu oluşturalım. Arkadaşlar Px'in bir baş katsayısı var. Buna ne diyeceğim ben? A diyeceğim. Çarpı x eksi 2 dedim. Bakın Px polinomu a çarpı x eksi 2 olursa x eksi 2'ye tam bölünmüş olur. Çarpı diyorum. X artı 2 dedim. Bakın Px polinomu x eksi 2'ye de tam bölünüyor. Artık x artı 2'ye de tam bölünüyor değil mi? Çarpı diyorum. X eksi 3. Şimdi Px polinomu x eksi 2'ye, x artı 2'ye ve x eksi 3'e tam bölünüyor. Aynı zamanda da 3. dereceden bir polinom olmuş oldu. Şu an ben polinomumu doğru yazmış oldum. Peki ben bu a'yı nasıl bulacağım? P0 eşittir 24 demiş ya. Bunu kullanarak a'yı bulacağım arkadaşlar. O zaman P0 eşittir. Burada yerine yazıyorum. A çarpı eksi 2 çarpı 2 çarpı eksi 3. Bu da neye eşitmiş? 24'e. Hemen bunu düzenlersem a çarpı 12 eşittir 24'ten a buradan ne gelir? 2 gelir. Bu a'yı getirip burada yerine yazarsam ve benden istenen P1'i bulmak için de x gördüğüm yere 1 yazarsam P1 eşittir 2 çarpı buraya 1 yazdım eksi 1 oldu. Çarpı buraya 1 yazdım 3 oldu. Çarpı buraya 1 yazdım eksi 2 olmuş oldu arkadaşlar. Bu da neye eşit oldu? 12'ye eşit olmuş oldu.